Gübre fabrikalarına bir bakacağız. Yine seanslıktan, kahin sistemden. Önce sağ tarafı bir büyütelim. Artık bu yükseliş trendinde mi, düşüş trendinde mi? Kahin sistemde yapıya bir bakalım. Hatırlarsınız çizgi üzerinde kaldığı zaman bu hisseyi sert yukarı alıyorlar. Aynı burada olduğu gibi. Bakın burada %52'lik bir yükseliş yapmıştı tek bir çizgi üzerinde. Ama ne zaman satlar gelmeye başladı, çizgi altında bar kapanışları gelmeye başladı. Bu hissede %20'lik düşüşler, sonrasında tekrar sat verince %21'lik tekrar bir düşüşler. Yine bu bölümde sat verdiklerinde yaklaşık olarak %12'lik bir düşüşler görmüştük. Son dönemde baktığımızda artık çizginin üzerine çıktığını görmekteyiz. Tam da burası. Hatta şu anda al verdiği fiyatta. Ana gösterge kahin sistemde der ki buradaki çizgi üzerinde kaldığı sürece yön yukarıdır. Buraya kadar tamam, yön kavramını gördük. Peki bu ise aldı olmasına rağmen şu an için biraz yavaş değil mi? Neden gidemiyor? Hemen yardımcı program açıyoruz. Burada da iki tane çizgimiz var bizim. Fiyat iki çizgi üzerinde kalırsa çok sert yukarı gidiyor. Aynı burada olduğu gibi. Fiyat iki çizginin üzerinde çok sert yukarı gidiyor. Bu bölümde 2.78'den 92 liraya kadar giden hareket iki çizginin altına inmeden devamlı yukarı gitti. Ne zaman fiyat iki çizginin altına indi? İşte o günden beri bir aşağı yönlü de düşüş trendi başladı ki %34'lük bir düşüş yaptı. Şimdi hadi gelelim bugüne, şu ana bir bakalım nedir ne değildir. Sağ taraf aldı olmasına rağmen, yani hikaye sistem aldı, araba patinaj çekiyor, bir türlü gidemiyor. Neden gidemiyor? Çünkü sistemi çizmiş olduğu yukarıdan gelen bir tane bir trendimiz var. Bu trend 89 liradan şu ana kadar gelen bir çizgimiz. Düşen bir trend aynı zamanda da mavi çizgiye takılmış durumda. Bakın fiyat tam oradan defalarca dönmüş. Sayalım derseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez 7 kez bu çizgiden dokunmuş ve dönmüş. Ama bu çizginin kırılımı öyle %1 ile %2 ile de olmaz. Şu anda çizgi olan hareket eden o kadar çok yakın ki, marjı çok yakın ki buradan %2'lik bir yukarı bir hareket yapsa %2'lik çizgiye gelmiş ve kırılmış olacak ki o çizgi öyle %1, %2 ile de kırılmaz, pat diye kırılır. O zaman da yakından burayı izlemek lazım. Mavi çizginin üzerinde ilk hedefimiz neresidir diye sorarsak kendi sistemde yardımcı programda bize bunu direkt söylüyor. Kırmızı çizgi diyor. Kırmızı çizgiye baktığımız için zamanda 52 ve 54 lira arasında değişen bir yapıda şu anda. Öncelikle adım adım gideceğiz. Ana göstergesi yansık gübre fabrikalarını aldı. Bu önemli bir detay. Araba patinaj çekiyor, gaza basıyorsun, bırakırsan gidecek ama bıraksan gidecek dediğimiz yer buradaki mavi çizginin üzerine çıkmasıyla. Mavi çizgiyi de dediğim gibi %1'lik, şu videoyu çektiğim şu anlarda %1'lik anca bir marj var. Buranın üzerinde olursa hem trendi hem mavi, yani duble demektir bu. Kıracak demektir. Bunun kırılımında da kırmızı çizgiye doğru sert bir hareketi görebiliriz. Bu çok kısa bir zamanda olacaktır. Ekranı açar şahit olursunuz mavi çizgi ve trendin kırılımını. Ama bütün söylem nereye geliyor? Burada al kuşunu devam ettiği sürece. Burası tekrar sata girerse o zaman işler biraz daha bozulacak. Şu an için onu konuşmaya gerek yok. Ana göstergesi yansık alda, araba patinajda, mavi ve kırmızı çizgi geçmesini bekliyor. Mavi ve trend çizgisinin geçmesini bekliyor. Onun için de şu an için baktığımızda %1, %2'lik maksimum bir yükseliş yapması lazım. Yükselişi de saat 14 barında kapatması lazım ki ana göstergede üzerinde kapattık diyebilelim. Arkasından o beklenen, özlenen majör hareket gelebilir. Erken görmek erken poz almaya gerektirmez. Fiyatlara çok yakınız ama aynı fiyatlara dokunup dokunup düştüğünü de unutmayın. Dokunmak ayrı, üzerinde kalmak ayrı. Biraz önce saydık, trende defalarca dokunmuş. Bakın mavi çizgiye bile burada dokunuyor, düşüyor, dokunuyor, düşüyor, dokunuyor, düşüyor. Geliyor, dokunuyor, düşüyor. Şu anda da mavi çizgideyiz. Önemli bir yer. Elektrik çarpması gibi bir şey düşünün. Orada yüklü bir akım var maviden. Kırdığı anda sert kıracak. Ama kıramazsa da çarpıp geri geliyor, çarpıp geri geliyor. Ben ana hatları vermeye çalıştım. İyi olan şey ana göstergenin aldı olması. O kuvvetli bir indikatördür. Şartı da sistemde, o da hızlanma şeridini söyleyecek. Hızlanırsa da nereye hızlanacak? Kırmızı çizgiye. Kabaca rakamları da verdim. Bu rakamlar ben videoyu çektiğimde siz izlerken bir saat sonra, 3 saat sonra değişecektir. Sistemlerinizden bakın, önemli bir detay verdiğim için, gördüğüm için paylaşma gereği gördüm. Çünkü buradaki kırılımda öyle %1'lik, %2'lik bir marjdan konuşmuyorum. Büyük bir marjdan konuşuyorum. Olursa bakalım. İlk etapta kırmızı dedik. Buradan kabaca şöyle kırmızıya doğru bakarsak da %10'a varan, %8 ile 10 arasında bir marj. İlk etapta bir marj var. Ama asıl rally dediğimiz bizim olay kırmızı çizginin üzerine gelecek. Hatırlarsanız burada hissenin 2.70'lerden 94 liraya kadar gitmesi kırmızı çizginin üzerindeydi. O kısma biraz var. Ben adım adım gitmek istiyorum. Öncelikle kırmızıya gelmemiz lazım. Kırmızıya gelmemiz için de maviye geçmemiz ve trendi kırmamız lazım. Bu ilk etap olacak. %8 ile 10 arasında bir potansiyel oluşur burada. Ama kırmızı çizginin üzerinde onlar 20'lerde çok daha yukarı agresif hareketler konuşur.
Onun videosunu o gün oraya geldiğimizde, kırmızıyı kırdığımızda ayrı bir video yaparız. Adım adım gidelim. Şu an için durum bu. Yakından izleyin. Güzel bir oluşum var ama izlenmesi lazım. Herkese güzel bir trade diliyorum.